Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsrail nehirden denize Filistin sloganını Yahudilere karşı soykırım çağrısı olarak görüyor, mahkum ediyor ve kendi işgal ve soykırımını normalleştiriyor. İsrail yetkililer bu sloganı şimdi nehirden denize İsrail diye tersine çevirmiş durumdalar. Dışişleri Bakanı Gideon Saar gibi siyasetçiler bu sloganı ağızlarına alırken kesinlikle Filistinlere karşı bir soykırım çağrısı yaptıklarına dair eleştiri almıyor. Onlar için bu sadece Tanrı'nın vaat ettiği topraklara dönüşü çağrıştırıyor. Neyse ki İsrail'de B'Tselem ve insan hakları için hekimler gibi dürüst kurumlar var. İsrail'in iki yıldır Gazze'deki katliam, yıkım, yerinden etme ve açlık politikasına bizim soykırımımız diyen İsrailli hak örgütlerinden söz ediyoruz. İsrail'in batılı müttefikleri soykırımı canlı olarak izlerken açlık var mı yok mu diye gargara yapıyor. Bunlar suç mahallini temizlemeye giden mafya üyelerini andırıyor. İnsan hakları şampiyonu olarak e, duyarlılık e, gösteren güya ya da duyar kasan ülkelerden bahsediyoruz. Uluslararası toplum soykırımı durduracak hiçbir anlamlı adım atmadı. Yemen'in yaptığının binde birini yapan çıkmadı. Soykırımın gizli ortakları e, e, iki gündür New York'ta işte iki devletli çözüm perspektifiyle Filistin devletinin kuruluşunu tartışıyor. İsrail'i ateş, İsrail'i ateşkes konusunda sıkıştırmanın hesabını yaptıklarını söyleyebiliriz. Suudi Arabistan ile Fransa bu çabada başı çekiyor. yetmiş üçte İsrail'in müttefiklerine petrol ambargosu uygulayan Arap iradesinin yerinde sadece uşaklık ve teslimiyet kaldı. Başka bir şey yok. Türkiye gibi Filistin davasına sahip çıkanlar sert laflarla suç bastırıyor. İsrail'le ticareti tamamen kesmeyi bile cesaret, kesmeye bile cesaret edemediler. Gazze için gözyaşı döken e, ülkelerin gemileri iki yıldır İsrail limanlarına, e, İsrail limanlarına mal taşımaya devam ediyor. Hiçbir şey değişmiş değil o tarafta ama sorarsanız hepsi Filistin için uğraşıyor, Filistin için gözyaşı döküyor, Filistin bayrağına sahiplik yapıyor vesaire. Bugün biraz e, B'Tselem'in bizim soykırımımız başlığını taşıyan seksen sekiz sayfalık raporuna değinmek istiyorum. E, raporu insan hakları için hekimler grubu ile birlikte açıkladılar. Rapordaki bulgu son derece net. İsrail, Filistin halkına karşı soykırım yapıyor.
Soykırımın e, soykırım tanımına e, giren eylemlerde sıralanıyor. Doğrudan sivillere hedef alan saldırılar, insanların zorla yerinden edilmesini e, gerektiren ya da yerinden edilmesini sağlayan saldırılar, yaşam koşullarının kasten yok edilmesi, aç bırakma ve ölüme sürükleme, sağlık sisteminin çökertilmesi, toplumsal yapının e, dağıtılması, bütün bunlar kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım Sözleşmesi'ne göre yaşananların bir soykırım olarak nitelendirilmesini gerektiriyor. Raporun vurgusu bu. Gazze'de elli sekiz binden fazla insan öldürüldü. yüz otuz sekiz binden fazla kişi yaralandı. Rapordaki rakam bu. Gerçek rakam altmış bini buldu. Çünkü raporun üzerinden, hazırlanış sürecinden geçen bu süreçte neredeyse iki bin kişi daha öldürüldü. Rapora göre kurbanların yüzde yirmi dokuzu çocuk, yüzde on beşi kadın. Sağlık altyapısı çökertildiği için yaralananların çoğu tedavi göremedi. Sivillere yönelik öldürme bölgeleri oluşturuldu. Askerlerin serbest atış, e, ateş açtığı alanlar tanımlandı. Beyaz bayrak taşıyanlar bile vuruluyor bu bölgelerde. Açlık bir savaş aracı olarak kullanıldı. iki nokta üç milyon insan açlıkla karşı karşıya bırakıldı. Gazze'nin gıda sistemi ve altyapısı kasıtlı olarak yok edildi. Gıda depoları, fırınlar, çiftlikler ve pazar yerleri bombalandı. Yardımlar engellendi. Açlık kasıtlı bir silaha dönüştürüldü. Yardım almak isteyen siviller bile hedef alındı. Gıda dağıtım merkezlerine saldırılar düzenlendi. Bekleyen siviller öldürüldü. Gazze nüfusunun yüzde doksan üçü ciddi gıda ve güvenlik sıkıntısı içinde yaşam savaşı veriyor. iki yüz kırk dört bin kişi felaket düzeyinde açlık çekiyor. Tüm sağlık altyapısı çökertildi. altmıştan fazla hastane ya da hastane ya yıkıldı ya da çalışamaz hale getirildi. Binlerce sağlık çalışanı öldürüldü veya tutuklandı. İsrail tıbbi tahliyeleri de engelledi. Binlerce kişi ampute edildi. Çocuklara anestezisiz müdahaleler, tıbbi müdahaleler yapıldı. Yaşam koşulları ise kasten yok edildi. Elektrik ve su ya da kanalizasyon altyapısı tamamen tahrip edildi. Su temin sistemleri çökünce kolera ve dizanteri gibi salgınlar da yayıldı. Uluslararası uzmanlar Gazze'nin biyolojik felaket bölgesine dönüştüğünü rapor ediyor. Kadın ve çocukların hayatta kalma şansı dramatik şekilde düştü.
Gebelik komplikasyonları, düşükler ve bebek ölümlerinde büyük bir artış yaşandı. Filistinler evlerinden sürüldü, güvenli bölgeler bile bombalandı. iki milyondan fazla insan en az bir kez yerinden edildi. İnsanları kaçmaya zorlamak için yerleşim bölgelerine beyaz fosfor bombaları atıldı. Kaçış yolları ya da tahliye koridorları üzerindeki konvoylara e, ateş açıldı. Sonra güvenli bölgeler olarak ilan edilen alanlar bombalandı. Birleşmiş Milletler'e göre bu politikalar açık bir etnik temizlik stratejisidir. Devam ediyoruz rapordaki bulgulara. Toplumsal yapı hedef alındı. Okullar, üniversiteler ve kütüphaneler yıkıldı. Eğitimciler hedef alındı. Okul çocukları aç ve evsiz bırakıldı. Aile birliği bozuldu. Binlerce çocuk ebeveynsiz kaldı. Medya susturuldu, gazeteciler öldürüldü. Camiler, kiliseler, arkeolojik alanlar dahil kültürel miras kasıtlı olarak yok edildi. Aileler dağıtıldı, toplumsal yapı pek çok açıdan çökertildi. İsrailli siyasi ve askeri liderlerin açıklamaları kolektif cezalandırma niyetini ve doğrudan soykırım kastını içermektedir. Sivillerin kolektif hedef alınması yönünde açık çağrılar yapıyor İsrailli yetkililer. İsrail toplumunun büyük bir kesimi bu soykırımı destekliyor ya da sessiz kalıyor. Raporun üç önemli hüküm cümlesini de burada aktarmak istiyorum. İsrail'in hedefi sadece Hamas değil, tüm sivil halkı kapsamaktadır. Temel amacı Filistin toplumunu yok etmektir. İsrail, Gazze'deki Filistin yaşamını geri döndürülemez şekilde yok etme niyetindedir. Bu tanım gereği soykırımdır. İsrail'in uyguladığı politikalar doğrudan bir halkı yok etmeyi hedefleyen koordineli ve kasıtlı bir saldırıdır. Yani açıkça soykırımdır. Evet, raporun kritik cümleleri de bunlar. Raporda uluslararası toplum derhal harekete geçmeli diye çağrı yapıyor, yapılıyor. Bu raporun duyurulduğu basın toplantısında İsrail insan, insan hakları için hekimler, onlar da bir açıklama yaptı. Onları temsilen Doktor Defne Şoçat, kapsamlı araştırmalara dayanan raporun tek bir sonuca ulaştığını belirterek o sonucu da İsrail Gazze'de soykırım işliyor diye özetledi. Örgütün direktörü Doktor Guy Shalev'e göre İsrail sistematik olarak hastaneleri hedef aldı, bin beş yüzden fazla sağlık çalışanını öldürdü, üç yüz sağlık çalışanını da alıkoydu. Yani esir aldı demek lazım. B'Tselem sözcüsü Kerim Cibran'a göre Gazze şeridinde iki bin iki yüz aile bütün fertleriyle birlikte tamamen yok edildi.
Yani e, özetle insan hakları örgütleri, İsrailli insan hakları örgütleri Gazze'de yapılanların adını net olarak koydu. Bu bir soykırımdır dedikleri bu. İsrail Başbakanı Netanyahu insanı insanlığından utandıran ve çaresizlik hissi yaşatan görüntülere rağmen Gazze'de açlık olmadığını savunuyor. Çünkü uluslararası toplumda sesler yükseldi ve İsrail şimdi savunmaya geçti. Hayır, bu, bunlar aldatmaca falan diye. Fakat soykırımın en büyük tedarikçisi, finansörü ve destekçisi Donald Trump'ı bile ikna edebilmiş gözükmüyor. Trump, Netanyahu'nun inkarcı sözleri sorulduğunda bu gerçek bir kıtlık, Gazze sakinleri açlıkla boğuşuyor, çok fazla insan açlıktan ölüyor dedi Amerikan Başkanı. Trump'ın bunu söyleyebilmek için yüz elli kişinin açlıktan ölmesi gerekti. Bu kurbanların doksanı çocuk. İsrail gıda yardımı dağıtımını bir ölüm tuzağına dönüştürdü. Mutlak bir kötülük olduğunu kanıtladı. Bizi delil bulma zahmetine de sokmuyor. Her şey ortada, her ölüm kayıt altında. Gıda yardımı almaya çalışan insanlara açılan ateş sonucu bin yüz doksan kişi öldü, yedi bin yedi yüz elli sekiz kişi yaralandı. Sadece bugün Gazze'de katledilen seksen bir kişiden otuz ikisi yardım almaya çalışan insanlardan oluşuyor. A B D destekli Gazze İnsan Yardım Vakfı yirmi yedi Mayıs'ta operasyona başlamıştı. Yardımla birlikte ölüm getirdi. B M destekli Entegre Gıda Güvenliği Aşama Sınıflandırması adlı bir kuruluş var. Onlar da bu konuda bir rapor hazırladılar. Onların raporuna göre Gazze'de akut yetersiz beslenme açısından kıtlık, e, kıtlık eşikleri, değerleri tamamen aşıldı. Hayati altyapının çöküşüyle birlikte kriz ölümcül ve geri dönüşsüz bir noktaya ulaştı deniliyor. Rapora göre Nisan ortasından Temmuz ortasına kadar yirmi binden fazla çocuk akut yetersiz beslenme nedeniyle tedavi altına alındı. Bunların en az üç bini ağır derecede yetersiz beslenmeden muzdarip. beş yaş altındaki çocuklarda açlıkta, açlıkla bağlantılı, bağlantılı ölümlerde ani artışlar yaşanıyor. Bu, bu kurum Mayıs'ta da bir değerlendirme yapmıştı, analiz yapmıştı. O zaman beş yüz binden fazla kişinin açlık ve kıtlıkla yüzleşeceği uyarısında bulunmuştu ve dediği oldu. B M Filistin, Filistinli Mülteciler Yardım Ajansı, ki bu ajansı İsrail neredeyse terör örgütü ilan etti, yasakladı, e, bombaladı, çok sayıda çalışanını öldürdü, katletti. E, buna bağlı okulları bombaladı, yardım merkezlerini bombaladı. Tam anlamıyla e, B M kurumuna savaş açtı. Şimdi bu ajansa göre Dört buçuk aydır Mısır ve Ürdün sınırlarında altı bin yardım tırı bekliyor. Çünkü İsrail bunları Gazze'ye sokmuyor. Gazze'ye giremediği için açlık meselesi kritik bir noktada devam ediyor. Filistinlerin evlerinden sürüldüğü, Nekbe'den yani büyük felaketten bu yana e, soykırım ağır çekimde devam ediyor. Ediyordu demek lazım. Ağır çekim hızlandı. Soykırım sadece Gazze'de değil artık Batı Şeria'da ve Doğu Kudüs'te de ivme kazanmış durumda. Gazze'yi konuşuyoruz fakat diğer taraflarda tablo son derece ağırlaşıyor ee, ve bunlar e, işte Gazze, Gazze konuşulurken bunlar da çok fazla gündeme gelmiyor. İsrail için de Mesihçi, dinci, milliyetçi akımın güçlenmesi karar alma mekanizmalarını daha fazla Büyük İsrail idealine yönlendirdi, hatta kilitledi. Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçteki saldırısını tarihi bir fırsat olarak gördüler. Gazze'deki etnik temizliğin yanı sıra Batı Şeria'da da terör, terör rejimi e, neredeyse azmanlaştı. Filistinler mülksüzleştiriliyor, köyler, tarlalar, yaşam kaynakları yok ediliyor. Her gün yeni saldırılar var. Yasa dışı Yahudi yerleşimciler tarafından yürütülüyor bu saldırılar ve bunlar devlet tarafından destekleniyor, koruma altına alınıyor. Apartheid rejimi her yerde genişliyor. Bütün bu berbat gidişat İsrail'in batıdaki büyük destekçilerini bir noktadan sonra işte tutumlarını gözden geçirmeye itti. Bugünün konusu da birazcık bu. Bugünlerin daha doğrusu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Filistin devletini tanıma kararıyla işte gidişatı etkilemeye çalışıyor. Fransa ve Suudi Arabistan'ın ev sahipliğinde Birleşmiş Milletler'de Filistin Devleti Konferansı düzenleniyor. Dün başladı, bugün devam ediyor. Bu girişimlerde İsrail'in işgalcilik hastalığını e, sınırlandırmak bir kenara azdırıyor. Adalet Bakanı Yariv Levin gibi kabine üyeleri Paris'in bu kararına misilleme olarak Batı Şeria'yı İsrail toprağı ilan eden ilhak kararı alınması çağrısı yapıyor. Burada dürüst e, bir şekilde bir şeyin altını çizmek lazım. İsrail'i küp, küplere bindiren iki devletli çözüm çağrıları gerçekte bir devlet vaadini içermiyor. Macron'un Filistin devleti tanımı bir devleti tanımlamıyor. Fransız lidere göre kurulacak Filistin devleti askersiz ve silahsız olmak zorunda ve tabii İsrail'i tanımak zorunda. İşgal altındaki topraklardan ve geri dönüş hakkından vazgeçmiş bir devletten söz ediliyor. Egemenlik yetkisinden mahrum bırakılmış bir devlet. Askeri ya da mali açılardan kendi kontrolünde olmayan bir devlet. Coğrafi olarak birbirinden koparılmış, iki küçük parçaya sıkıştırılmış, yine de sınırları yeni ilhak ve işgal politikalarına açık bir devlet. Yani manda rejiminden ya da mandadan biraz hallice bile diyemeyeceğim, farksız demek lazım. Ee, ve de tehdit altında yalandan bir Filistin devleti tanımladıkları ya da destek verdikleri ya da tanımayı vaat ettikleri Filistin devleti böyle bir şey. İsrail bu türden bir Filistin devletini bile çok görüyor. Bunu İsrail'i yok edecek bir proje olarak nitelendiriyor. Filistin devletine asla izin vermeyeceğiz diyorlar ağız birliğiyle. Fakat Trump'ın üzerinde durduğu tüm Arap ülkelerini İsrail'le normalleştirme planı Filistin devletinin kurulacağına dair sahte bir söze bakıyor. Sahte diyorum, gerçek değil. Gerçekten kurulması gerekmiyor. İsrail asla yerine getirmediği tonlarca söz verdi. Onlardan birini de Filistin devleti için verirse kıyamet kopmaz diye düşünüyorlar. Sonuçta kilit kırılacak. O kilit kırılınca Suudilerden başlayarak Araplar İsrail'i tanıyacak. O vakit Körfez ülkeleri de rahatlıkla Filistin davasının canı cehenneme diyebilecekler. Bunu kapalı kapılar ardında Batılı müttefiklerine ya da muhataplarına dediklerini biliyoruz. Netanyahu'nun inadı kırılırsa ve bu Fransızların hamlesi sayesinde olursa Fransa'da Orta Doğu'da kazanmış olacak. Neyi kazanmış olacak? Kaybolan etkisini yeniden e, elde etmiş olacak. Elize Sarayı'nın hesapları insani kaygılara değil, jeopolitik çıkar hesaplarına dayanıyor. Çünkü İsrail'in saldırıları eski nüfuz alanlarını etkiliyor, denklemi bozuyor. En fazla da Fransa gibi eski sömürgecilerin yerini aşındırıyor. Onların nüfuzunu, onların oyun kuruculuğunu ya da rolünü yok ediyor. Batılı birkaç ülkenin Filistin'i tanıması açıkçası sembolik bir adımın ötesine geçmeyebilir. Çünkü İsrail'i durduracak, sınırlayacak ve gerçekten de Filistinlileri kendi topraklarında devlete kavuşturacak gerçek bir politikadan söz edemiyoruz. Ki daha birkaç gün önce tam olarak on beş Temmuz'da Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları İsrail'e karşı yaptırım uygulamama kararı aldı. Yaptırım önerisini kabul etmediler. Ortaklık anlaşması var malum ve bu anlaşmanın ihlal edildiğine dair bazı üye ülkelerden gelen e, eleştiriler var ve bunun üzerine de bu anlaşmanın askıya alınması yönünde bir talep var. Bunu kesinlikle kabul etmedi. Yaptırımdan kastımız da bu. Yani ortaklık anlaşmasının askıya alınması. Buna bile yanaşmadılar. Amnesty International bu kararı e, dehşet verici, hukuk dışı, ihanet e, ifadeleriyle kınadı. Yüzden fazla Uluslararası İnsan Hakları Örgütü ve Yardım e, Kuruluşu e, benzer bir şekilde kınama açıklamaları yaptı. Peki İsrail, İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, A B'nin kararını diplomatik zafer olarak alkışladı. Evet, İsrail'i son derece memnun etme konusunda elleri çok açık. Fakat işte hani diplomasi alanında Filistin devleti kurulacak ya da tanınacak tartışması başlatarak bir şekilde hani bir e, e, itibarlarındaki aşınmayı, erozyonu gidermeye çalışıyorlar. İsrail'in yakın hedefi Gazze'den bazı parçaları ilhak etmek. Bu çok net. Bunu tartışıyorlar. Hatta Netanyahu e, olası bir ateşkese karşılık kabinesindeki aşırı e, sağcı, dinci bakanları teskin etmek için işte e, Gazze'nin bazı yerlerini ilhak konusunda bir plan geliştirdiğini ve bunu onlara müjde olarak verdiğini İsrail basını aktarıyor. Gazze'yi Filistinlerden arındırdıkça yeni ilhak kararlarını devreye sokacaklar. Arındırmadan kasım etnik temizlik ve soykırım. Batı Şeria'da e, malum e, C bölgesi yüzde altmış sekiz oranında işgal edilmiş durumda. Oslo Anlaşması'ndan sonra gelişen bu durum güya Oslo'da da böyle bir Filistin devleti e, ümidi vardı. En azından Filistin tarafında İsrail'in böyle bir vaadi yoktu. Fakat şimdi Batı Şeria'daki işgal edilmiş yerleri de ilhak etmekten bahsediyorlar. Bu son derece yakın bir şey, tehdit. E, bunu e, her an eğer Trump e, yeşil ışık yakarsa yapabileceklerini anlıyoruz. Sonra ilk fırsatta genişlemeyi tekrar sürdürecekler Batı Şeria'da. Burada da durmayacaklar. Sonra Sinay'ı Mısır'dan, Dera Kuneytra ve Süveyde'yi Suriye'den, e, Şeria Nehri'nin doğu yakasını Ürdün'den, Litani'ye doğru verimli hilali Lübnan'dan koparmak için koşulların olgunlaşmasını bekleyecekler. Bu yüzden genişleme stratejisi yüzünden İsrail resmi sınırlarını asla deklare etmiyor. Bunu kendisi e, ne uluslararası topluma ne de kendi içindeki yasal düzenlemelerle kendine söylüyor. Yeryüzünde böyle bir devletin e, başka bir örneği de yok. Sınırlarını deklare etmeyen, açıklamayan bir örgüt. Çünkü sürekli genişlemekten, işgal etmekten bahsediyor. Bu onun stratejik tercihi, bu yeni de değil. Gerçek bir karşılığı olmayan Filistin devletini tanıma adımı Bana biraz vicdan hırsızlığı gibi geliyor, biraz duygu sömürüsü gibi geliyor. Ee, Batı'nın İsrail'e verdiği askeri, siyasi, diplomatik, teknik ve mali desteğin getirdiği yükü azaltma, kirli elleri biraz yıkama çabasını andırıyor. İsrail bu suçları Batı'nın desteği ve uluslararası koruması olmadan işleyemezdi. Hepsi aynaya bakamayacak hale geldiler. Avrupalılar sadece günü kurtaracak önlemler alıyor demek lazım. Hollanda'nın yaptığı gibi. Mesela işte aşırı sağcı ve dinci iki bakan var, Itamar Ben-Gvir ve Bezalel Smotrich. Onlara seyahat yasağı getirdiler. Sanki bütün politikanın sorumlusu bu iki bakanmış gibi. Neden başbakan, Dışişleri Bakanı ya da Savunma Bakanı dokunulmaz? Neden onlarla ilgili bir karar yok, alınamıyor, almıyorlar? Neden ambargo kararları yok mesela? Silah sevkiyatı neden durmuyor? Neden Gazze'de savaşan, suç işleyen kendi vatandaşlarıyla ilgili herhangi bir önlem yok? Soykırım politikasına İsrail'in kendini savunma hakkı olarak destek verdiler. Bu çok da değişmiş değil. Evet, açlık görüntüsü işleri biraz bozdu. Kendi halkları nezdinde zor duruma düştüler. Bakınız, İngiltere Başbakanı zavallı bir şekilde kıvranıp duruyor. İsrail'i üzmek istemiyor ama insanlar da artık yeter diyor. Bir deri bir kemik e, halinde insanların görüntüleri düşmeseydi İsrail'in katliamlarıyla çok da sorunları olmayacaktı. Bunu yine İsrail'in kendi savunma hakkı diyerek e, destekleyeceklerdi. Dün açlıktan ölenlerin sayısı, e, sadece dünden bahsediyoruz, on dört olarak kayda geçti. Bütün dünya bunları izliyor ve haliyle insanlar e, ya da ülkelerin parlamentolarında sesler yükseliyor. Gazeteci örgütleri de seslerini yükseltti bu arada. Gazze'deki gazetecilerin de açlıktan ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını anlatmaya çalışıyor gazeteci örgütleri. Bugün İstanbul'da da sınır tam- tanımayan gazeteciler, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Disk Basın e, İş e, ortak bir açıklamayla öldürülen ve açlık çeken gazetecilerin durumuna dikkat çekti. A F P'nin Gazze'deki foto muhabiri Beşar Talip on yedi Temmuz'da bir mesaj, e, mesaj geçmişti e, X hesabından. E, vücudum zayıfladı ve artık yürüyemiyorum. Evet, e, gazetecileri de bu şekilde sarsan e, ve dünyaya artık gazetecilerin de açlık nedeniyle dünyaya geldiği bir örneklik oluştu. Bu da bir ilk. Evet, Gazze ölüyor, ya bombardımandan ya da açlıktan ölüyor. Bu bizim soykırımımız, aslında hepimizin soykırımı. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, izleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.